Dizimen kanalından herkese selamlar. Rüzgarlı Tepe dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Halil Zeynep'e yavaş yavaş ısınmaya başladı. Zeynep de aynı şekilde Halil'in bambaşka biri olduğundan bahsediyor. Tamam, tutarsız tavırları var ama aslında onda farklı bir şey var diyor ve bu da demek oluyor ki Zeynep'in de önümüzdeki bölümlerde Halil'e karşı bir şeyler hissedebileceği anlamında. Bakalım neler olacak, ancak ne yazık ki e, gelecek bölümlerde Songül'ün çok kötü bir planı olacak ve Zeynep'e e, sarkıntılık yapan o adamla bir anlaşma içerisine girecek. E, Zeynep'le onun bir fotoğrafını çekti ve bunu e, Halil'e bir şekilde gösterecek. Halil bu sefer e, Zeynep'in yalan attığına inanacak. Çünkü Zeynep tehditlerden dolayı o adam şu anda Zeynep'i tehdit ediyor ve gelecek bölümlerde yine tehdit etmeye devam edecek. E, Halil üzerinden, Halil'in hayatı üzerinden, işte e, belki ailesiyle alakalı bir şeylerden tehdit edecek ve ne yazık ki e, Zeynep de o tehditlere boyun eğerek e, Halil'le arasını bozacak. Çünkü Halil önümüzdeki bölümlerde e, bütün yaşananlara rağmen Zeynep'in hala o adamla görüşüyor olması bile Halil'i çılgına çevirecek ve Songül de bu fırsatı değerlendirecek. Ancak ben gelecek bölümlerde Halil'in ablasının e, Songül'ün bu yaptığı kötülüklere rağmen Zeynep'in arkasında duracağını ve Zeynep'in aslında ne kadar iyi biri olduğunu ve e, tehdit altında bütün bunları yaptığını bir şekilde Halil'e gösterecektir. E, bu arada kocasının da önceki bölümlerde kumar oynadığını e, izlemiştik. E, kocası e, şöyle ismini unuttum şu anda. Songül'ün yaptığı şeyleri e, dikkat ederseniz önceki bölümde Songül e, tıpkı Halil'e yaptığı gibi işte bizim burada olma nedenimizi biliyorsun. Annenin felç olmasına sebep oldu. İşte babanın cezaevinde ölmesine sebep oldu vesaire. Bütün bunları söylerken hep intikam ateşini e, alevli tutmaya çalışıyor ve aynısını ablasına da yaptı. E, fakat kocası buna engel oldu. Artık sus, konuşma, yeter artık diyerek Songül'e karşı çıktı. Bu bölümde de Halil Songül'e karşı çıkmaya devam ediyor. Yani inşallah önümüzdeki bölümlerde Songül'ün bu yaptıklarını bir şekilde artık Halil de ya da e, ablası da Songül'e artık e, konakta bu şekilde davranmalarına izin vermeyecektir. Peki e, Zeynep'in ve ailesinin aslında bütün bunları yapmadığı gerçeği nasıl ortaya çıkabilir? Şöyle arkadaşlar, Halil'in annesiyle alakalı şu anda pek bir şey yok, felçli olduğunu biliyoruz. Acaba e, konuşacak mı ya da e, konağa gelirse ve e, o sırada Canan'ı görürse aslında o gün e, onları e, onu kovalayan, onu e, dışarı atan kişinin Canan ve kızı Asu olduğunu e, bir şekilde söyleyebilir. Konuşamıyor olabilir, onları görünce tepki gösterebilir, yazmak isteyebilir, bilmiyorum ama bence E, gerçekler bu şekilde ortaya çıkacak. Yani başka bir açıklaması yok. Bu arada Halil'in arkadaşının, o en yakın arkadaşının Selma ile e, tokalaştığını ve tokalaşırken yüzünün gülümsediğini görüyorsunuz. E, bu da demek oluyor ki yeni bir aşk başlıyor. Güzel de olur aslında. E, işte Zeynep'in ablası, Halil'in de en yakın arkadaşı. Onları da e, birlikte görmek güzel olur. Bakın burada Zeynep e, tehdit edildiği için o adamla buluşmaya gidiyor ve Songül de hemen arkasından onu takip ediyor. Bu arada Cemil de konağı kendisinin yaktığını söyledi Halil'e. Halil bunu duyunca şok oluyor fakat Songül'ün gösterdiği resmi görünce daha çok şok olacak. Bakın burada Songül resmi çek, resimlerini çekiyor ve sırıtıyor. E, ardından Halil'le konuşmaya gidince Halil'in yüz ifadesi, e, işte Zeynep'in yüz ifadesinden anladığımız kadarıyla kötü şeyler olacak. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vereceğim. Çok güzel dizi. Ailenize iyi bakın demiş bir yorumcumuz. Çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel dizi dizimen demiş bir arkadaşımız da. Güzel yorumu için çok teşekkür ederim. on üçüncü bölüm ne oldu? Yayınlandı. Çok güzel dizi, e, selamlar demiş. Azerbaycan'dan selamlar. Çok güzel dizi. Hem bu diziye bakır. Halil de Zeynep de güzel oyuncu. Bütün oyuncular güzeldir demiş. Tülay'ın Songül Ömer ilişkisinden haberi yok. Belki babaannesinin haberi var. E, Gülce Songül'ün kızı olma ihtimali çok yüksek demiş. E, Gülce'nin Songül'ün kızı Gülce hangisiydi? Onu şu an şey <laughs> yapamadım. E, yani Zeynep'in olma ihtimali var ama Gülce kim ya? Ha Gülce. He, Halil'in ablası mı Gülce? İsmini bilmiyordum da. Çok güzel dizi. Bu dizi Kan Çiçekleri'nin tekrarı oluyor. Selamlar demiş bir yorumcumuz da. Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar olsun. Diziyi severek ve heyecanla izliyorum. Dizide Yusuf'la Gö- Göyce aşkı hep devam etsin. Acaba Göyce'den mi bahsetmiş arkadaşımız? Zeynep Halil kolay ko- kabul etmesin. Halil çok zulmetti Zeynep'e. Onun için kolay kolay affetmesin Halil'i. Olabilir demiş bir yorumcumuz da. Dizi güzel. Valla bu yorumdan sonra kafam karıştı. Zeynep üvey mi? Kesinlikle üvey. Güzel dizi, güzel bölümleri bekliyorum. Hayırlı geceler abim demiş. Çok güzel dizi, bitmesin sakın. E, bu dizi akşam saat yedi otuzda olmalı demiş başka bir yorumcumuz da. E, arkadaşlar hakikaten saatiyle alakalı birçok yorumcumuz e, geç olduğundan dolayı e, ve e, o sırada başka diziler olduğu için bu diziyi izleyemediklerinden dert yakınıyorlar. İnşallah yapımcılar, senaristler ya da bilmiyorum hangi ekipten kim ayarlıyorsa bu saati. E, aslında on dokuz otuzda yani Yemin dizisini hatırlarsanız Yemin, Esaret, E, Kan Çiçekleri hep on altı otuzda başladı. Gündüz kuşağıydı. Fakat Yemin vardı, Esaret vardı, Emanet vardı. Yani bu dizinin de aslında e, on dokuz otuza çekilmesinin gerektiğini düşünüyorum ben de, tıpkı sizin gibi. Şimdi şurada e, bu dizide şöyle bir olay var arkadaşlar. Şu anda e, Zeynep'e yapılan bu zulüm e, sadece Zeynep'e değil ailesine de aynı şekilde nasıl ortadan kalkar? Zeynep'e bir miras çıkar e, ve e, Zeynep ya da biri Zeynep'le evlenmek ister. Çok zengin biri. E, bu durumu Halil kıskanır ya da Zeynep başka bir yerde, başka bir e, firmada bir işe başlar ve Halil'in karşısında daha güçlü bir iş kadını olarak görebiliriz. Yani bu tip şeyler olabilir. Bir diğer ihtimalde Zeynep'in aslında Tülay'ın kızı olmadığı ve gerçek annesinden, gerçek babasından, öz annesinden, babasından Zeynep'e bir miras kalmış olması. Böyle bir şey de olabilir. Bakalım nasıl toparlayacaklar. Ben de sizin gibi sabırsızlıkla yeni bölümleri bekliyorum. Bu arada aklınıza ne geliyorsa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Yeni videomuzda yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.